Merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Sizlerle çok güzel bir patik yapımının anlatımını yapacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle göstereyim. Burun kısmı, modelimiz, bilek kısmı ve topuk kısmıyla kenar oyasıyla birlikte anlatacağım. Gerçekten ben çok severek yaptım. Bir günde bir çiftini bile oturduğunuz zaman yapabilirsiniz. Sipariş alabilirsiniz. Hediyelik götürebilirsiniz. Anne, kız kombin yapıp dediğim gibi bebek görme hediyelik olarak da götürebilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten yapımı çok kolay. Ben yapamam, ben edemem diye düşünmeyin. Hepinizin yapabileceği bir model. Modelimize geçmeden önce kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi sizlerle birlikte şöyle modelimizin yapımına geçelim. Ben şöyle küçük kısacık bir iki kenar zinciriyle birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane trabzanla başladım. Sizler de ayak numaranız kaç olursa olsun on iki ile şöyle trabzanlarınızı kurabilirsiniz. E, çoğaltmalarınızı büyük yaparsınız, çoğaltırsınız. O ayağınıza göre olur arkadaşlar. Eğer ki küçük bir bebek patiği, çocuk patiği, altı yedi yaş patikler içinde on trabzan üzerinden gene azalt, çoğaltmalarınızı çok yapmazsınız. O zaman şöyle on iki tane trabzanı kurdum. Sizler de benimle birlikte on iki tane trabzan hazırlayıp iki zincir çektim ve şöyle karşıdaki trabzanımın dibine geçtim. Bir sonraki trabzana geçtim. Başını doladım, bir sonrakine ve bir sonrakine derken bu karşıya da toplamda on iki tane şöyle göstereyim trabzan yapacağım. Yani şuradaki trabzanlarımın karşısına yapmış olacağım. Şöyle. Dediğim gibi benim yaptığım şu andaki patik otuz altı otuz yedi numaralı ayaklar için uygundur. Sizler eğer ki daha büyük bir numara için, ayak numarası için yapacaksanız büyük çoğaltırsınız veya eğer ki küçükler için yapacaksanız da azaltmalarınızı az yaparsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tane de şuradaki trabzanımın tepesine batıyorum ve on iki tane bakın şöyle yaptım. bir, iki zincirimi çekiyorum. Karşı tarafa şöyle kaydırmayla geçtim. bir, iki zincirimi çektim. Bakın burada iki zincir çektim ve kaydırma yöntemiyle ilk trabzanımın tepesine geçtim arkadaşlar.
Bundan sonra çoğaltmalarımız başlayacak. Şu kenarlarda çekmiş olduğum zincirlerin içerisine çoğaltmalarımızı yapacağız. Şu trabzanlarımı yapayım. Bu sıramda on dört tane trabzan olmuş olacak. Tepesine ve bir tane şuradaki çekmiş olduğum zincirin içerisine bir tane zincir çekiyorum artık. Bir sonrakine gene aynı yuvanın içerisine battım. Burada çoğaltma yaptım. Sonra tekrar trabzanlarımın tepesine devam ediyorum. Her bir trabzanı atlamadan tığımı doluyorum ve şöyle bakın burayı da göstereceğim size. Şimdi bir tane şuradaki yapmış olduğum yuvaya. Bu buradaki bu tarafın çoğaltması. Bir tane zincir çekiyorum ve bir tane de buraya trabzan yapıyorum. Bu da bu tarafın çoğaltması oluyor ve şöyle kaydırarak bu sıramızı tamamlamış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve şuradakiyle bakın şuradakiyle on dört tane trabzan oldu. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Bu sıramda da on altı tane trabzan çoğaltmış olacağım. Bir kere daha size burayı göstereyim. Bazen elimden kameranın arkasına doğru geçiriyorum. Fark etmeden kusuruma bakmayın. Sizlere daha güzel, daha detaylı anlatabilmek için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Umarım sizlere de şöyle kenarına geçiriyorum. Faydalı birer video olur. Sizler de beğenerek, zevkle benimle birlikte yaparsınız. Bu sıramda da on altı tane trabzanım olmuş olacak. Hep böyle sağlı sollu çoğaltma yaptığım için ikişer tane çoğaltmış oluyorum. Şöyle hızlı bir şekilde her trabzanın tepesini yapayım.
Sizlere de sayı vereceğim. Burada kaç tane çoğalttığımı. Burada çoğalttım. Bakın. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar şöyle yapıyorum ve kaydırma yöntemiyle geçtiğim zaman bakın burası da hiç belli olmuyor. Bu şekilde şu iki kenarlardan şurayı tekrar bakın göstereyim. Hani şöyle burada bir zincir çektikten sonra yuvamın içerisine çoğaltmamı yapıyorum. Ve buradan da kaydırma işlemiyle geçtiğim zaman bu trabzanım da buranın çoğaltması oluyor. Bu şekilde gösterdiğim yöntemle çoğaltmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şurayı size bir kere daha göstereyim. Bakın kaydırma yöntemiyle yap diyorduk ya. Şu çoğaltmalarımız fazlalaştık sıra. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle içine battım. Direkt burayı kaydırma yapmıyoruz. Buralarında tepelerine batıyoruz. Buradaki zincirlerimizin onu da şöyle söyleyeyim. Buradaki trabzanlarımın tepesine batıyorum ve daha sonrasında kaydırmayla şey yapıyorum. Bakın şöyle şurayı göstereyim. Çoğaltmalarımız burada kaldı. Daha sonrasında bu ipimiz burada ortada kaldı. Hiç kafanız karışmasın. Hep öyle oluyor. En son modelimize geçmeden burada ipimizi kesip bitiririz. Ama şöyle baktığımız zaman her iki trabzanda bir, iki, üç, dört, beş. Burası da bir, iki, üç, dört, beş. Gayet güzel ve muntazam oldu. Hani e, kafanız karışmasın. Burada çoğaltmayı yaptım. Tekrar burada iki tane trabzan kalıyor. Bu trabzanları atlayıp da mı kaydırma yapacağım diye düşünmeyin. O trabzanlarımızın da tepesine batacaksınız. Daha sonrasında yanına geldiğinizde kaydırmayla yöntemiyle kaydıracaksınız. Bakın burada bir, iki, üç tane olacak diğer seferde de. Bu şekilde bu püf noktayı da unutmayın. Şöyle göstereyim. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar toplamda kırk iki tane trabzanım olacak. Ben ikişer ikişer arttırdım. Şu anda her bir sıramda kırk iki tane olacağı için hem bu tarafta hem bu tarafta çoğaltma yapmıştım. Bu sıramda bir kere çoğaltma yapacağım. Sadece o kenar zincirlerimin içerisine bir defa batmış olacağım. Bu şekilde e, kırk iki tane trabzana tamamlamış, tamamlamış olacağım. Mesela burada on iki idi. Daha sonra on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi ikiye çıktı. yirmi iki bu tarafta, yirmi iki bu tarafta olmasın diye şöyle bakın.
E, yani en son sıramda kırk dört, e, yani şurada kırk dört tane olacaktı. Burada on iki idi, on dört, on altı, on sekiz, yirmi diye böyle çoğaltıyorduk ya hanımlar. Burada benim şu anda saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar ben bir daha sayayım. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir tane bu tarafta var. yirmi bir tane de bu tarafta var. Toplamda yirmi bir, yirmi bir daha kırk iki yapıyor. Ben şu anda kırk iki tane trabzana zaten gelmişim. Bunun için sadece hiçbir şu kenarlarda da işlem yapmadan tüm trabzanlarımı bir kere çoğaltmadan boş gideceğim. Ben e, kafam karıştı, çoğaltırım diye e, bir anda kırk dörde gitti. Çoğaltırım diye düşündüm. kırk iki tane olduğu için yirmi bir bir tarafta var, yirmi bir de bir tarafta var. O da zaten toplam e, kırk iki tane yapıyor. Bitmişi yani şu anda toplam tüm trabzanlarımın birleşmişi kırk iki tane olacağı için ben bunda şöyle her trabzanımın tepesine batarak çoğaltma yapmadan sağlı sollu modelimi birleştirmiş olacağım. O zaman şöyle ben yapayım. Sizler de dediğim gibi eğer ki daha büyük bir ayak numarası için istiyorsanız modelimiz üç ve e, kurulumu üç ve katları olacak. Ona göre sizler de modelimizi kurarsınız. Eğer ki çoğaltacaksanız, mesela bu benim ayağıma küçük derseniz biz kırk iki ile kuracağız. Eğer ki bir model daha büyük olsun derseniz bu trabzanlarınızın toplamı kırk beş olsun arkadaşlar. Dediğim gibi üç ve katları olacak modelimizin kurulumu. Şöyle ben sıra sonuna kadar tüm trabzanlarımı bitirip geleyim. Şöyle sona geldim. Bakın şöyle tuttuğumda ise şu ipim mesela şu kenarda olması gerekirken burada oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bunu buradan kesiyorum ve toplamda bitmişi arkadaşlar kırk iki tane trabzanım oldu. Dediğim gibi şöyle alacağım ve tekrar şimdi sizlerle modelimizi anlatmaya geçeceğim. Şuradan bakın, kenarından baktığım zaman şu kenarından ilk noktadan şöyle sabitledim. Bir, iki zincirimi çektim. Şöyle bir tane atladım ikinciye, hatta şöyle bir tane şurayı atlamış olayım. Şöyle bir, tekrar iki trabzan yaptım. Bakın ve şöyle tığım aldığımda, pardon burayı ben karıştırdım.
Şöyle bir tane atladı, bir trabzan atladım. Şöyle yaptım. Tığımı doladım, tekrar ikinci trabzanımı yaptım. Tığımın başını doladım ve şurada bir tane atladığım trabzanımdan önce ikisini çektim, sonra ikisini çektim. Tığımı doladım. Bir tane trabzan atladım. İkinci trabzana geçtim. Bir tane trabzan yaptım. Tığımı doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Ve şurada bir tane aradaki boşluğum kalmıştı. Tığımı doladım. Şuradaki aradaki kalan boşluğumdan, trabzanımdan ilmek çıkarttım. Önce ikisini, sonra ikisini. Tığımı doladım. Bir tane atladım ikinciye. Sonra tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Tığımı doladım. Bu aradaki bırakmış olduğum trabzanımdan bir tane atladım. Sıra sonuna kadar modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Tığımı doladım. Oradan iki tanesini birlikte, ikisini birlikte. Şöyle göstereyim. Gerçekten model büyüdükçe sıra daha güzel çıkıyor. Bir tane atladım ikinciye. Tekrar ikili bir trabzan. Tığımı doladım. Şurada bir tane atladığım trabzanımın içinden çıkarttım. Önceki, sonraki. Bakın modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir tane atladım diğerine. Ben sıra sonuna kadar bu şekilde birinci sıramızı tamamlayayım. Şöyle son yere geldim. Bakın burada da tam başa baş geldi. Toplamda da on dört tane modelim olmuş oldu. Şöyle kaydırmayla geçtim. Bir zincirimi çektim. Bakın birinci sıramız bu şekilde. Şimdi ise sizlerle birlikte şöyle krem ipimi alıyorum. Şuradan sabitledim. Şöyle dibine de bakın sabitleyelim. Bunlar zaten içinde kalacağı için sıkıntı yok. bir, iki, üç tane kremden de zincir çektim. Tığımı doladım. Burada bir taneyi atlıyorum ve şuradan ikinciye. Gene aynı şekilde trabzan. Sonra bir sonrakine Tepesine trabzan. Tığımı doladım ve şurada bakın arada bıraktığım trabzanımdan ilmek çıkartarak ikisini bir, ikisini bir çektim. Tığımı doladım. Şurada bir taneyi atlıyorum. Bir sonraki yuvaya. Sonra bir sonrakine. İkili trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Şurada aradaki bıraktığım yerden ilmeğimi çıkarttım. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şurayı atlıyorum. Bir sonraki yuvaya. Bu şekilde bir sıra krem, bir sırada pembeden, gül kurusundan, sizler ne renk isterseniz ondan devam edelim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tığımı doladım. Şurayı atlıyorum. Bir sonrakine geçtim. Şöyle aradan trabzanımdan çıkartarak modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Toplamda hepsinden, hepsinin toplamı on sıra bir krem, bir gül kurusu ilerleyerek devam edelim. Daha sonrasında da bilek kısmında nasıl yapacağımızı görüşelim. İki tane trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Şu aradaki yerden bir ilmek çıkartarak devam ettim. O zaman ben de bunu büyüteyim. Bilek kısmında birlikte görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Buradan bilek kısmını yapacağımız için iplerimi burada kesiyorum. Onları içine şöyle yedireceğim. Daha sonrasında şöyle baktığımız zaman şöyle bakalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle bir tane ortada kalıyor. Ayıracağım için sizler de tam ortalayın. Burada bilek kısmını yapacağız. Ben buradan üstüne model koymadım. Şurada üç tane trabzanım var. bir, iki, üç. Ne yapıyorum? Ortalıyorum.
Şu bir tanesini de trabzanımı yapmayacağım. Buradakini yaptığım zaman aynı seviyede olacak. Sabitledikten sonra iki tane zincirimi çektim ve bir sonraki yuvaya trabzan. Bu trabzanlarımın tepesine trabzanla devam ederek, dediğim gibi buradan sonrasına model koymadım. Düz olsun istedim. Çünkü burada bakın e, burun kısmında da başlamada da yapmadığım için her bir trabzanın tepesine dönerek ta ki şuraya kadar bakın trabzan yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle dolanarak geldim. Şurada bir tane yapıyorum. Ve bakın şurada bir tane trabzanım kaldı. Onu yapmıyorum. bir, iki, üç. Geri dönüyorum. Ve dibine tekrar batarak tekrar trabzanımıza devam ediyoruz. Bilek kısmımız, bilek kısmımız da bu şekilde arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yok. Trabzanlar devam edecek. Şöyle birlikte bakın bu şekilde olacak. Döne döne devam edecek. Burada kaç sıra toplamda yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra trabzan yapmışız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra trabzanla şöyle bilek kısmından sonrasında da on sıra üst üste trabzanımızı yapalım. Daha sonrasındaki şuradaki kısmı birleştirmeyi yapalım. Şöyle evet canlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım trabzanımı. Şimdi şurayı tam ortalayalım. İkisini ortalayarak yapalım. Şöyle sık iğne ile geçiş yapacağım. Sizler de şöyle kaç tanesi trabzanınız, benimki zaten belliydi. kırk iki taneydi. Ortada bir tanesini yapmamıştım. Şurada ortada bir tanesini yapmamadığım için kırk bire düşmüştü. Başını dolamadan sık iğne ile şöyle tam ortaya gelelim ve sizlerle birleştirmesini, bilek kısmının birleşimini artı kenar oyasını da yapalım.
Şöyle bakın. Ben biraz daha tam sayıyı yapayım. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Hemen sık iğnemi yaptım. Şöyle. Düz tarafı içte kalacak şekilde ters tarafı bana bakacak patiğimin ortadan tam ayırdım ve iki taraflı alarak şöyle her trabzanımın tepesinden ha, iki taraflı da alıyorum karşılıklı ve şöyle birleştirme ile bakın bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan bu şekilde birleştirmelerimizi de bitirelim. Gayet kolay, basit. Şöyle birleştirmeli bir o trabzandan bir o trabzandan alıyorum. Sırasıyla yapayım. Birleştirmemi yaptım. Şöyle bakın, çevirdiğim zaman da hiçbir şekilde bozukluk yok. İpimi de kırmıyorum. Burası da topumuzda birleştirdim. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Şöyle şuradan batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya battım. İkili bir trabzan daha ve bir sonraki trabzanın dibine battım. Bir, iki zincir. Şöyle bakın. Batıyorum, iki defa da çekiyorum. Aynı yere yanı gene battım. Bat, çektim. Şöyle diğer bir trabzanımın içine. Bir, iki zincir. Aynı yuvaya. Bir sonraki trabzan. Ben patik kenarlarını tığlarken bu şekilde tığlıyorum. Sizler eğer ki daha farklı yapıyorsanız yapabilirsiniz ama bu da gerçekten çok hoş oluyor patik kenarlarında. İki tane zincirimi çektim, tığımı doladım. Şöyle bakın, dibine iki defa da çektim. Aynı yere tekrar bir iki defa da çektim ve bir sonraki trabzana geçtim. Şöyle bakın. Bir, iki zincir.
Aralıklı batıyorum. Gayet güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle patiğimizin de sonuna geldik. Kenar oyamız da bu şekilde oldu. Umarım şöyle göstereyim. Sizlerin de hoşuna gider. Sizler de benimle birlikte yaparsınız. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.